Eh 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 Hocam yakalar hızımızdan nağlı yukarılar tribede bağladı damlı yağgalar hadi agalar eğlenelim dört adalar roh ağalar bizi yıkamayan adımızı kar Kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar No, yakalar Hızımızdan ağlıyor karalar Tribede bağladı camlıyor agalar Hadi agalar Eğlenelim Not adalar agalar Bizi yıkamayan adımızı karalar Geçmişi kirlenen kafasını oyalar Hadi agalar Her bir yarış biz yenene kadar Babalar yan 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 Caddede şeklimiz o biçim İtalyan Konuşamam ben sadece Whatsapp 7.24'te trafik FaceTime Online her gün tavalla balyan Bayılabilene değil bayılana ayran Bana üç gün değil her gün bayram Ama şeyran alem bize hayran Şşş <laughs> Rozbaş cici kardeş kervana takılan Zehel'e yaklaş yaktaş İki çarşaf tek gece iki maaş Kuzenimle oluyoruz ay yaş Bizi çekemeyen anten taksın Aytene söyleyin gemileri yaksın Keyfim eşekler gibi baktım Yaşıyoruz hayatı boşumuz